GTO Meclis Salonu'nda düzenlenen panelde, Gebze Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Aslantaş, CHP Gebze İlçe Başkanı Gökhan Orhan ve birçok gayrimenkul firması temsilcisiyle davetliler bir araya geldi. Programın açılış konuşmasını yapan Gebze Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Aslantaş, üyelerimizin ticaretini, üretimini ve ihracatını kolaylaştırmak ve desteklemek amacıyla buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Mevzuatlar ve kanunlar sürekli değişiyor. Bu nedenle, bu değişiklikleri güncelleyerek üyelerimizi bilgilendirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Bugünkü etkinliği
Oda olarak çeşitli programlar düzenliyoruz.
kıymetli başkanımızın
Komite üyelerimizi tebrik ediyorum ve bu toplantının emlak sektörü için faydalı olacağına inanıyorum şeklinde konuştu. Başkan Aslantaş'ın açılış konuşmasının ardından İTO Gayrimenkul Komitesi Başkanı Hakan Akdoğan, İTO Gayrimenkul Komitesi Meclis Üyesi Mustafa Hakan Özelmacıklı, İTO Gayrimenkul Komitesi Meclis Üyesi Sühran Aras ve Gebze Ticaret Odası 25. Meslek Komitesi Üyesi Özcan Geçal, gayrimenkul sektörünün güncel sorunları ve çözüm önerileri hakkında söz alarak davetlilere önemli bilgiler sundular.
Kıymetli başkanımızın yoğun programı var.